Thank you. komiserim. Bir kadını bulamadınız be. Balkan Alpan ölmek üzere. Mafya savaşını başlatan cinayetin sebebi o kadın. O kadını bulacaksınız. Ne yapacaksınız, edeceksiniz? O kadını bulacaksınız. Hadi. Hadi! Ne yapıyorsun sen burada? Hemşire olacak pislik yaptı her şeyi. Ne? Zaten bunlar senin ilaçları. Ama bunlar değil. Bunlar ne biliyor musun? Zehir. Yakalanmasa belki hepinizi öldürecektim. Kartal'a de affedilmedi. Gelsin el öpsün. Hoş geldin. Çantanı getirdim hemşire hanım. İçinden ne çıktı? Ne bunlar? Ben söyleyeyim. Zehir. Ne yapacaktın bununla? Cevap ver. Sizin onun ne olduğunu nereden biliyorsunuz? Konu bizim genel götürmüş değil. Ne istiyorsun hapanlardan? Ne yapacaktın bununla? Balkan'a da bunu sen yaptın değil mi? Yakalandın. Bakalım şimdi ne yapacaksın? Yeter. Sen baba. Çıktım mı Balkan? İstediğin oldu mu? Tamam mı? Şimdi burada ağzım köprü köprü ölmemi mi izleyeceksin? Çok isterdim ama Balkan'dan haber var. Çabuk bir yorum olmayacak. O yavaş etkili bir zehir. Öyle hemen etki etmez. Önce titremeye başlarsın. Sonra vücudun yavaş yavaş uyuşur. Hem üşürsün hem terlersin. Dört beş ay sonra kramplar, kasılmalar, sinir sistemin acıyla çöker. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.